yirmi altısı üniversiteyi bitirmişler. Neyi halleder ki üniversite? Allah'ın hükümlerine itaat etmedikçe yüz tane üniversiteyi bitirse hiçbir kıymet ifade etmez. Bakınız, bizim değer hükmümüz budur. Müslümanlar böyle inanmak zorundadır. Çırılçıplak dolaşan yahut bacağına geçirdiği kot pantolonla, af buyurun her zaman dediğim gibi apış arasına kadar vücudunun kalıbını ortaya koyarak onun bunun şehvet nazarlarını çeken bir Müslümanın kızına sordum. Bir münasebetle sordum. Dedim ki kardeşim, vücudunuzda bütün mahrem noktaları gösteriyorsunuz. Hatta apış aranıza kadar ortaya koymuşsunuz. Her şeyinizde meydandasınız. Niçin böyle yapıyorsunuz? Siz kimin emrindesiniz? Seni yaratan Allah'ın emrinde misin? Yoksa senin düşmanın Avrupalı modacıların emrinde misin? Sükût etti. Avrupalı moda evleri, moda evleri emir veriyor. Bunların emirlerine göre bunlar elbise alıyorlar. Avrupalı modacılar emrediyor. Ne diyorlar? Üstünüzdeki elbiseyi çıkaracaksınız, onun yerine şu modelde bir elbise giyeceksiniz diyorlar. Bizimkiler de hemen itaat ediyorlar. Aradan dört ay geçiyor, bir emir daha çıkıyor. Üzerinizdeki elbiselerin modası değişti, demode oldu, onları atacaksınız, şu tipte bir elbise giyeceksiniz diyorlar, hemen onlara itaat ediyorlar. Niye? Bizim kadınlarımız, kızlarımız Avrupalı kafirlerin, Avrupalı modacıların birer hammalı mıdır? Hamal gibi yüklen indir, yüklen indir, onlara hamal mı olacağız? Onlar emredecek, biz giyeceğiz. Onlar çıkarın diyecek, biz çıkaracağız. Böyle şey olamaz. Biz Allah'ın emrine boyun eğmek zorunda olan Müslümanlarız. Mutlaka ve mutlaka bu hususun temin edilmesi lazım. Avrupalı emrediyor, üstünüzdeki elbiseyi çıkarın diyor. Modası geçti bunun. Mini etek giyeceksiniz, midi etek giyeceksiniz, maxi etek giyeceksiniz, bluz giyeceksiniz, şunu giyeceksiniz, bunu giyeceksiniz. Emir Avrupa'dan geliyor, Müslümanın kızı karısı yüzünü bile göremediği o gavur, o müşrik, o münkir, o hayasız Avrupalı'nın emrine körü körüne ittiba ediyor. Buna nasıl razı olabilirsiniz? Yüzünü bile görmediğiniz bir Avrupalı modacının emrine mi uyacaksınız? Allah'ın, sizi yoktan yaratan Allah'ın emrine mi uyacaksınız? Hiç düşünmüyorsunuz.
Hollywood'dan emir gelecek, Broadway'den emir gelecek, Paris'ten emir gelecek, Londra'dan emir gelecek ve ondan sonra kostüm değişecek, etek değişecek, elbise. Niye senin amirin onlar mı? Senin Allah'ın onlar mı? Senin Halik'in onlar mıdır? Onun için o kıza dedim ki, o genç kıza dedim ki, yüzde yüz Allah'a yemin ederek söyleyebilirim ki, siz istediğiniz için şu elbiseyi giymiyorsunuz. Avrupalı modacılar istediği için giyiyorsunuz. Efendim günün modası böyle diyor. İsteyeyim istemeyeyim mecburum giymeye diyor. Kimdir seni mecbur eden? Bir kanun maddesi mi var? Türk ceza kanunlarında Avrupa'nın moda sahnesine koyduğu elbiseyi giymeyenler hapis olacak diye bir ceza kanunu var mı? Kot pantolonu giymeyen kadınlar hapishaneye atılacak diye bir kanun var mı? Kim, kim, kim zorluyor bizi? İşte ey çıplak dolaşan kadınlar dedim. Ey çıplak dolaşan genç kız! Senin üzerindeki bu çıplak elbiseyi sen istediğin için değil, Avrupalı modacı patronlar emrettiği için giyiyorsunuz. Siz onların emrindesiniz. Size taşıyın dediler taşıyorsunuz, çıkarın dediler çıkarıyorsunuz. Siz Avrupalıların hamalısınız, hamalısınız, hamalısınız dedim. Avrupa hamalları. Yüklen diyorlar, yükleniyor, boşalt diyorlar, boşaltıyor. Hamal mısın sen ya? Niye seni yaratana emir, seni yaratanın emrine niçin uymuyorsun? Tepeden tırnağa örtün diyor Allahu Teala. Namazda bile emir veriyor. İslam hukukuna göre biliyorsunuz, namazda bile bir kadın mutlaka ayrı bir tavırla gelecek. Sık sık söylüyorum, ehemmiyetine binaen tekrar ediyorum. Hepiniz mutlaka biliyorsunuz. Bir Müslüman hanımefendi namaz kılacaktır. Namaz kılmayan kadın olabilir mi? Hazreti Mevlana feryat ediyor, feryat ediyor. Bir Müslümanın karısı eğer namaz kılmıyorsa, bir Müslümanın hanımı, hanımefendisi eğer namaz kılmıyorsa, o namaz kılmayan kadınların pişirdikleri yemeklerin içinde vallahi Allah'ın rahmet ve bereketi yoktur. O yemek şifa değildir, o yemek deva değildir. Namaz kılmayan kadınların pişirdiği yemekler insanın ruhunu, ruhunu zedeleyen birer zehir mesabesindedir diyor. Müslümanın hanımı namaz kılacak. Seni namazdan geri koyan nedir? Seni ibadet etmekten geri koyan nedir?
Namaz kılacaktır. Namaz kılarken de ilahi emirlere uymak gayreti içinde olacak. Hepiniz biliyorsunuz, bir Müslüman kadın namaza dururken erkekler gibi durabilir mi? Erkekler iftitah tekbirini alırken, namaza başlama tekbiri, namazı açma tekbirini alırken, erkekler ellerini kulaklarına kadar kaldırıp Allahu Ekber derler. Kadınlar böyle yapamaz. Kadınlar namaza dururken, tekbir alırken ellerini göğüslerinin hizasına getirip tekbir alacaklar ve göğüslerinin üzerine kapatacaklar. Ne demektir bu? Cenâb-ı Hak zımnen ve işareten emir veriyor, ferman ediyor. Ey Müslüman kadın, benim huzurumda bile, benim huzurumda dahi erkekler gibi ellerini kulağına kaldırıp koltuğunun altını gösterme, seni cehennemde odun gibi yakarım diyor Allah Teala. Koltuğunun altını göstermeyeceksin. Böyle kolların koltuğuna yamanmış bulunarak kadın göğsü hizasında tekbir alacak ve göğsünün üzerine kapatacak. Ey kadın, sen benim huzurumda bile örtünmek zorundasın. Göğüslerini açık bırakma. Dimdik göğüslerini dikip namaza durmayasın. Elini aşağıya değil, göğsünün üzerine bağla. Göğüslerini açık tutarsan seni cehennemde göğüslerinden yakar azap ederim diyor Allah-u Teala. Ya şimdi sokakların hali nedir? Müslümanın karısı Allah'ın yaratıcısının huzurunda bile göğsünü açamaz. Koltuğunun altını gösteremez. Ya sokaklarda, ya sokaklarda. Şaka mı zannediyorsunuz meseleyi? Bunun içindir ki tesettür bahsinde alimlerimiz, Osmanlı İslam Devleti zamanındaki alimlerimiz kadınlara nasıl, Müslüman kadınlara nasıl bir elbise giydirelim ki koltuğunun altı bile görünmesin demişlerdir. Nasıl bir elbise, sokağa çıkarken nasıl bir elbise giydirelim ki kollarını kaldırmak zorunda olduğu zaman Müslüman kadının koltuğunun altı görünmesin, nasıl elbise yapalım diye düşünmüşler. En sonunda en muvafıkını, en mükemmelini çarşaf olarak icat etmişlerdir. Koltuğunun altı bile görünmeyecek. En mükemmeli, en mübareki, en muazzezi çarşafı icat etmişlerdir İslam alimleri.